Bizim çılgın operatör. Daldı çarşıya, yıkıyor ortalığı. Ama işi biliyor yani arkadaşlar, toz olarak, gürültü olarak, tehlike olarak çevreye zarar vermeden tırmıklaya tırmıklaya okşar gibi yavaş yavaş binayı eritip gidiyor maşallah. Ben de Polatlı'nın kalbinden, heyecanın bol olduğu, adrenalinin yüksek olduğu bu yerden bu görüntüleri size sunmaktan gerçekten çok mutluyum. Wow. Harika ya. Arkadaşlar bu görüntüleri az sonra ham olarak atacağım. O yüzden montaj olmayacak. Ee, umarım keyifle izlersiniz siz de. Keyifle. Wow. Beyazoğlu hafriyat arkadaşlar. Şu anda ekranın önünden geçen Şafa Beyazoğlu. Az ileride Davut Beyazoğlu iki bin yirmi dokuz ve çılgın operatör iş başında. Derelere, defelere, çukurlara giren çılgın operatör şimdi de adrenalinin en yüksek olduğu çarşının beyninde, kalbinde hassas bir işi ezip geçiyor resmen. Yıkıp geçiyor. Wow, bu arada ellerim üşüdü. Vallahi bakın ellerim üşüdü. Dondum, dondum arkadaşlar. İşte buradayım. Üşüdüm. Gerçekten soğuk.